Kombimizdeki fazla suyu nasıl boşaltırız? Birinci yöntem bu. Peteklerimizin herhangi birinde bir tornavida yardımıyla tornavidamızı sola doğru bu şekilde çeviriyoruz. Ve suyun gelmesini bekliyoruz. Kombideki fazla suyu bu şekilde boşaltıyoruz. Suyun seviyesine bakmak için kombinin üzerindeki bar göstergesini arada bir gidip kontrol ediyoruz. Kombinin üzerindeki bar göstergesi 1,5 bara gelene kadar suyu bu şekilde boşaltıyoruz. Göstergemiz 1,5 bara düştüğünde tornavidamızı sağa dönerekten su alma işlemini sonlandırıyoruz. Su bu şekilde 1,5 bar olacak. Diyelim suyu fazla boşalttık. Ne yapabiliriz? Kombimizin altındaki bir doldurma vanasından kombimize su takviyesi yapabiliriz. Vanamızı sola çevirerek su takviyesi yapabiliriz. Kombimizdeki su seviyesi 1,5 barı geçmesin. Buna mümkün olduğu kadar dikkat edelim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.